Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Kısa bir video atmak istedim. En sevdiğim supplement olan pre-workout ile ilgili. Hike'ın pre-workout'unu birkaç gündür kullanma şansım oldu ve gerçekten etkisini görüyorum. İdmana odaklama, tekrardan vücudumu uyandırma ve idman esnasında dinlenme süresini ciddi anlamda azalttı. Ben çok güzel bir etkisini gördüm. En güzel yanlarından bir tanesi, daha önceki firmalarda kullandığım, daha doğrusu açık ve net dile getirmek gerekirse Hike'ın bana sponsor olmadığı zamanlarda farklı firmalardan kullandığım pre-workoutların bende bazıları özellikle mide bulantısı ve hazır olan enerjimi daha da dibe çektiğini yaşamıştım. Çok şükür herhangi bir Hike'ın pre-workout'unda, yani şu anki kullandığım pre-workout'ta böyle bir problem yaşamadım. Hike'ın bana sponsor olmasıyla alakalı bir konu değil. Çünkü ben bu videoyu ilk başta atabilirdim ama dedim ki birkaç gün kullanacağım. Kesinlikle beni izleyen arkadaşlarımız olacaktır ve onlara en objektif, en doğal, en doğru fikri ve düşüncelerimi söylemek istedim. Gerçekten söylüyorum, faydasını görüyorum. Etki ve mekanizma açısından çok güzel ve çok kaliteli bir ürün. Yani tavsiye ediyorum. Kesinlikle kullanmalısınız. Pre-workout seven arkadaşlarımız için. Ben pre-workout'ı eğer hafta içerisinde kullanıyorsam pre-workout'la beraber, yani şimdi bunu da kullanacağım. Şimdi videoda da kullanacağım. Kullanmıyor gibi muhabbet olmasın. Evet, zaten birazdan da bacak idmanına geçecektim. Bacak idmanı öncesi bir hem video yapmak istedim hem de pre-workout'umu içerken de size de bunu göstermek istedim. Demek istediğim bu ki arkadaşlar, gerçekten pre-workout'umu hafta içerisinde kreatin 2,5 gram katarak idman öncesinde çok güzel bir etkisini görüyorum. O şekilde kullanıyorum. Kreatin kimler sabahleyin kullanabilir, idman öncesinde ya da idman sonrasında kullanabilir ya da bölebilir ya da hepsini birden alabilir. Bu kişiden kişiye değişebilir. Duygu ve düşüncelerim bu yönde. Umarım faydalı bir video olur. Pre-workout gerçekten benim açımdan en değerli ve en sevdiğim supplement. Dediğim gibi kimileri protein tozunu çok sevebilir, kreatini çok sevebilir, L-karnitini çok sevebilir, farklı farklı supplementleri çok sevebilir. Ama benim için kesinlikle vazgeçilmez bir supplement varsa pre-workout'tır. Abartılmaz ama ben abartmayı seviyorum. Gerçekten seviyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.